Şam'da endişelendiren gelişme, hapishanenin yeraltı kısmı ortaya çıktı. Mahkumlar aranıyor. Suriye Milli Ordusu'nun altmış bir yıllık Baas rejimine son verdiği Suriye'nin başkenti Şam'daki Sednaya hapishanesinin güçlendirilmiş yeraltı bölümü olduğu ortaya çıktı. Yeraltı bölümünde Esad rejimi tarafından işkenceye maruz kalan binlerce mahkum çıkarıldı. Sednaya'daki Kızıl Cezaevi'nin yer altında üç kat olan gizli kapısı açıldı. Yeraltı bölümünün sadece birinci katından Beşşar Esad rejimi tarafından binlerce işkence ve zulüm gören mahkum çıkarıldı. Katlarda hala binlerce kişinin bulunduğu ve ikinci katın açılması için çalışmalar sürdüğü bildirildi. İnsan mezbahası olarak adlandırılan Sednaya cezaevinde yeraltı bölmelerinin çok büyük olduğu ve katlarında keşfedilmesi zor bölümlerin olduğu belirtildi. Gizli bölümlerin açılması için çalışmalar sürüyor. Şam'daki kaynaklardan edinilen bilgiye göre mahkumların Sednaya hapishanesinin yeraltı bölümündeki yedi katmanda susuz ve yiyeceksiz bir şekilde yaşamaya çalıştığı ve rejim güçlerinin katmanların girişlerini betonlarla kapatarak yeraltı bölmelerine ulaşmayı imkansız hale getirmeye çalıştığı belirtildi. Hapishanede en az yetmiş bin mahkumun yardım beklediği söylendi. Öte yandan iki bin on yedi yılında Amnesty Uluslararası İnsan Hakları Örgütü, Amnesty'nin hapishanede işkence gören iki mahkumun ifadeleriyle Sednaya'nın iç yapısı ve mahkumlara uygulanan işkencelerin üç D teknolojisiyle belgelendirildiği görüntüler de Esad rejiminin işkencelerini yeniden gözler önüne serdi.